Cumhurbaşkanımızın liderliğinde davamızın neferi olarak aynı bilinç ve kararlılıkla yılmadan, yorulmadan çalışmaya devam edeceğimi bilmenizi isterim. Vakit Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde ülkemizin istiklali için Türkiye Yüzyılı vizyonunda 100 yıllık hayallerimizi ilmek ilmek dokuma, örme vakti. Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle AK Parti Eskişehir İl Başkanı olarak atanan değerli yol ve dava arkadaşım Süleyman Reyhan'a çıkmış olduğu bu kutlu yolda canı gönülden başarılar diliyorum. Eskişehir'imize hayırlı olmasını diliyorum. Görevimi de gönül rahatlığı ve huzuru içerisinde tüm teşkilatlarımızın sevgili başkanımızın arkasında olduğu bilinci ve inancıyla bugün tek yürek 2023 davasını gözeterek biz olma günü olduğunu bilerek ve bu inançla çalışacaklarına inanıyorum.
2023 Cumhur İttifakı'nın zafer yılı olacak inşallah. 2023 hedeflerimizle bütünleşen bu seçim dönemini milletimizin geleceği için yeni bir fırsata dönüştürmenin peşindeyiz. Türkiye Yüzyılı vizyonumuzla ülkemizi dünyanın en güçlü devletleri seviyesine çıkarmayı hedefliyoruz. Cumhurbaşkanımızın gösterdiği vizyon doğrultusunda var gücümüzle çalışacağız. Bir masa etrafında toplanıp toplanıp dağılanlar bu ülkeye kaos, pazarlık ve kargaşa vaat ediyorlar. Her günü eser ve hizmet siyasetiyle geçen AK Parti, ülkemizi ve şehrimizi yeni yatırımlarla, yeni politikalarla, yeni projelerle büyütmek için gece gündüz aşkla, şevkle çalışmaya devam edecektir.
Süleyman Başkanım, Allah hayırlı mübarek eylesin inşallah.
Cümlemize, sizlere de inşallah.
Buradayız efendim.
Evet.